Merhabalar, bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü ve Türkiye bu anlamda uzunca bir süredir sancılı bir sürecin içerisinden çıkmaya çalışıyor ve ülkemizin sınıfta kaldığını düşünüyorum. Biz hangi acımızdan bahsedelim? 8 yaşında katledilen narin kızımızdan mı? Ya da istismara uğrayarak kaybettiğimiz Tekirdağ'daki 2 yaşındaki Sıla bebeğimizden mi? Daha dün haberlerde geçen Niğde'de Engelsiz Yaşam ve Rehabilitasyon Merkezi'nde 9 yaşında şiddete maruz kalarak öldürüldüğü iddia edilen çocuğumuzdan mı? Ya da yeni doğan skandalı ve buradaki çeteleşmeden kaybettiğimiz evlatlarımızdan ve acılı anne babalarımızdan mı bahsedelim? TÜİK 2023 verilerine göre 17 bin çocuğumuz yok, kayıp. Ve yine kız çocuğu istismarı anlamında düşündüğümüzde 10-17 yaş aralığında bu yıl itibariyle 6 bin çocuğumuz bebek dünyaya getiriyor. Okula giden her 10 çocuktan bir tanesi çalışmak zorunda ve yoksulluk had safhada ve bu çocuklarımızda bodurluk ve cücelik görülüyor sağlıklı beslenemedikleri için. Ve